Ağzımdan boğazıma gönderdim. Boğazımda yemek borusu var. Yemek borusuna zeytini gönderdim. Gördünüz mü? Bakın şimdi zeytin ne olacak?
Gidiyor aşağı iniyor.
Aşağıya doğru gidiyor. Peki yemek borusu burada ince ama burada ne oldu? Zeytinin olduğu yerde büyüdü, genişledi. Çünkü onun yapısı bunun için lokmalarımız rahat rahat aşağı inebilsin diye yemek borusu böyle yumuşaktır. Bakın yemek borusundan aşağı indi, indi, indi lokmamız ve mideye gitti. Burada mide olacak. Mideye gitti. Peki aynı şekilde hatta şimdi çıkaralım. Bakın şimdi yukarı doğru, şimdi aşağı doğru iniyor. Şimdi yukarı doğru çıkartıyorum. Kusarsak ne oluyor? Bakın şimdi. Geri çıktı.
Aa,
Peki nefes borusuna kaçarsa boğuluyoruz diyoruz ya. Bu yemekler bazen yemek yerken gülersek, fazla konuşursak bazen nefes borumuza kaçıyor.
evet.
Nefes borumuza kaçarsa orayı tıkıyor ve biz nefes alamıyoruz. Bakın ne oldu? Bu zarar gördü. Niye? Çünkü burası sert. Kaçan şey ne aşağı ne yukarı gidemiyor. Orada tıkanıyor, kalıyor ve oradan havanın gitmesini engelliyor. Böylelikle boğuluyor insanlar. O yüzden nefes borusuyla yemek borusu yan yana olduğu için yemekler yanlışlıkla nefes borusuna kaçmasın diye biz yemek yerken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yüksek sesle gülüp konuşursak bazen kazalar yaşayabiliyoruz. Koşarsak mesela yemek yerken koşulmaz. Koşarken bir şeyler yenmez. Yersek bu yanlışlık olabilir. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi nefes
Anlaştık.